evet, sanırım e, bu olay artık espriyi de geçti. E, aklımıza dalga geçmeye başladılar. E, iki bin yirmi dördün emekliler yılı olduğu söylendi diyerek e, Sayın Cumhurbaşkanı bizim e, aklımızla e, dalga geçmeye başladılar. E, tabii ki bunun e, hesabı ilgili yerlerde e, yakında seçim var. Orada da mutlaka emekliler gerekeni e, hayata geçirecektir, gereğini yapacaktır diye e, düşünüyorum. Ben de bununla ilgili elimden e, ne gelirse hayata geçireceğim. Buradan da ben de bunun esprisini Sayın e, iktidara ve ilgililere duyurmuş olayım. Şimdi tabii ki emekli yılı olmadı. Emekliler yine açlıkla, sefaletle baş başa bırakıldı. iki bin yirmi dört emekli yılı değil, e, açlık, sefalet yılı olarak e, önümüzde duruyor. Şimdi biz başından beri söyledik. E, en düşük e, emekli aylığının e, kesinlikle asgari ücretin altında olmaması gerektiğini, kaldı ki e, asgari ücretin e, yoksulluk sınırı baz alınarak en azından bir ailede iki e, asgari ücretli çalışıyorsa ikisinin toplam ücretinin e, yoksulluk sınırında olması gerektiğini ve en düşük emekli aylığının da keza e, asgari ücretin altında olmaması gerektiğini söyledik. Ancak yine e, lütfettiler. E, en düşük emekli aylığını on bin T L'ye çıkardılar. Kez yine e, hazine yardımıyla birlikte. Bu yine e, bildiğiniz gibi e, resmi verilere göre dahi açlık sınırının altında bir rakam. E, hatırlarsınız asgari ücret belirlendikten hemen sonra yine bir sürü e, tüketim mallarına birçok vergiye, e, birçok kaleme devasa zamlar geldi ve e, asgari ücretin e, alım e, gücü de çok düştü. Göreceğiz önümüzdeki aydan itibaren keza e, başta e, asgari ücretin ve tüm e, ücretlerin e, alım gücünün e, çok düşeceğini ve enflasyonun e, çok daha fazla yükseleceğini hep birlikte yaşayacağız. Dolayısıyla emekliler, asgari ücretler açlığa ve yoksulluğa mahkum edildi. Bu yıl bizim için çok zor geçecek. Bu kışın bizim için, emekliler için gerçekten büyük sıkıntılarla geçeceğini bugünden öngörebiliyoruz. Şimdi e, bizim taleplerimizi ben buradan bir kez daha e, söyleyeyim ve e, çok yakın bir zamanda e, takip ettiniz siz de biliyorum. E, ciddi eylemler, e, basın açıklamaları, mitingler de e, hayata geçirdik ancak e, sesimiz duyulmamış. E, bunlarla ilgili, bu taleplerimizle ilgili çok yakın bir zamanda yine e, Türkiye'nin birçok e, bölgesinde ve e, Ankara merkezli bir e, etkinliğimizi, eylemimizi daha hayata geçireceğiz.
E, bununla ilgili de e, mutlaka kamuoyunu da bilgilendireceğiz. Şimdi neydi bizim taleplerimiz? Az önce söyledim. Öncelikle en düşük emekli aylığının asgari ücrete endekslenmesi ve e, ayrıca ücretler arasındaki dengesizliğin giderilmesi için bir ittifak yasasının hayata geçirilmesi talebimiz vardı. Sanki memur arkadaşlarımıza çok devasa zamlar verilmiş gibi lanse edildi. Oysa ki bugün memur arkadaşlarımızın da birçoğu yine e, açlık sınırının civarında ya da biraz üzerinde ücret alan arkadaşlarımız. Dolayısıyla memur arkadaşlarımızın da ücretleri aslında son derece düşük ve bizim taleplerimiz e, taban ücret yükseltilirken aynı zamanda e, diğer tüm emekli ücretlerinde aynı oranda yükseltilmesi ve e, on altı milyon emeklinin insan onuruna yakışır bir yaşam sürmeleriydi. E, bizim talebimiz buydu. Yoksa memur arkadaşlarımızın çok yüksek ücretler aldıklarını ya da çok ciddi zamlar aldıklarını öngörmüyoruz. Böyle bir şey yok. Ancak e, e, taban ücretin çok çok düşük kalması e, ister istemez bizleri öncelikle taban ücretin yükseltilmesi konusunda bir refleks göstermeye zorladı. Halen de bunun arkasındayız. Israrla şunu söylüyoruz. Bir an önce e, en düşük emekli ücretin asgari ücrete e, yükseltilmesi, e, aylık bağlama oranlarının e, beş bin beş yüz on sayılı yasadanın öncesine koşullara, en azından o koşullara e, getirilerek emeklilerin e, rahat nefes alacakları ortamın yaratılmasını biz iktidardan talep ediyorduk. Açıkçası e, büyük reklamlarla bugünkü toplantıdan bahsedildi, işte kabine toplanıyor vesaire gibi. Biz de acaba mı dedik, bu sefer biz yanılıyor olabilir miyiz diye düşündük. Ancak gördük ki hayır, iktidar hala burnunun dikine gitmeye devam ediyor. Hala e, emeklileri, e, asgari ücretlileri, dar gelirleri görmemezlikten gelmeye devam ediyor. Bizim taleplerimizde ısrarcıyız ve en son olarak da iktidara şu çağrı yapıyoruz. Eğer kendinize güveniyorsanız DİSK Emekli Sen bugün vardır, meşrudur. Buyurun masada bunları tartışalım ve biz size kaynakları gösterelim. Emekliye nasıl ve ne şekilde kaynak aktaracağını da birlikte oturalım, müzakere edelim. Göreceksiniz ki kaynak var. Emeklilerin e, haklı taleplerinin hayata geçirilmemesi için hiçbir neden yok diyorum. E, ilginize de tekrar teşekkür ediyorum.